Şimdi bu görevin olayını bilmiyorum ben.
Öğreniriz.
Ama yine vurdulu kırdılıdır diye düşünüyorum. Bu ne lan?
İnşallah. Neyse çıkarım. Direkt silahla başladı ya da benim eleman.
Aynen. Check out, take out the witness. Burada araba var.
Kanka şu kırmızı eleman öldüreceğiz.
Ama kendi arabamızla mı gidelim sence? Peki kaçıyor mu o kırmızı eleman? Kaçıyor kanka. Bin arabaya. Bin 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 bin. O eleman kaçıyor kanka. Amına koyayım. Gerçekten mi ya? Evet kanka, yardırıyor o hem de. Oğlum witness ne? Take out. Take. Almamız mı gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Sticky bomb aldım ama inşallah patlatsam bir şey olmaz ya. Fail olur mu?
Kanka ilk bir öldürürüz. Baktık görev olmuyor.
Ona göre mi daha şey yaparız? Neymiş bu?
Aynen.
Bu mu? Arabayı mı çalacağız kanka? Bence arabayı çalacağız.
Öldü bitti kanka görev. Kill the witness diyor. Fotoğraf diyor.
Fotoğrafını çekecekmişiz. Çekiyorum hemen.
Çek.
Polis var lan peşimde.
Sen çekeme. İki oldu kanka bir anda.
Dur kanka, telefon açılıyor. Çektim.
Close the cops diyor. Polislerden kurtul diyor kanka şimdi.
Bas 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 bas.
Oğlum sen niye duruyorsun lan?
Devam et devam et devam et devam et. Bir şey diyeceğim. Önümüzdeki inşaata girsek mi lan? Saklanırız bir yerlerine.
Çok mantıklı geldi kanka. En kötü inşaatta polisler kapışırız daha zevkli.
Şu an kaçarız ya polisten buradan.
İnşallah gelirler ama ya. Kapışmak istiyorum. Bu ne kanka?
Kapışırsak daha çok yıldız artacak ya.
Bu neymiş kanka?
Neymiş kanka?
Görev direkt bitti.
Daha yeni başlıyorum görev falan diyormuş. Kanka polis beni gördü bu arada.
Beni daha görmedi herhalde.
Şu an görmedi. Gördü gitti lan, ne oldu? Ben en üst kata çıktım.
Kanka ben çıkamadım polis var diye korktum.
Ben en üst kattayım ya. Onlar da mı çıkıyor kanka?
Ben çıkmıyorlar kanka. Kanka iki yıldız fullendi bu arada.
Beni görmüyorlar şu an.
Beni gördüler bu arada.
Beni gören yok şu an.
Beni... Kanka en yukarı çıktım dedin ya, ben dedim ben de çıkayım bari dedim.
Kanka düştüm bu arada, öldüm.
Benim ölmemem gerekiyor.
Evet. Ama ben de doğacağım herhalde.
Kanka sen doğacaksın da ben ölürsem bir de doğamayacağım.
Doğdum. Gerçekten gözüktüm mü ya?
Ve polisler geliyor mu kanka şu an? Sanki geliyorlarmış gibime geldi.
Bana gelen yok şu an.
Ha ben dur dur bende de yanıp sönmeye başladı.
Araba çaldım. Şu an bitiyor galiba ya. Yanıp sönüyor baya.
Aynen yanıp sönüyor.
Ama benim olduğum yere gelen var bir tane polis.
Kanka polisler bana vuruyormuş. Telefona bakıyordum ya. Dedim ki polisler zaten yok.
<laughs> Ben kaçıyorum şu an.
Kanka beni kurtarmak için zor.
Aa oğlum senin... Aa dur lan.
Oğlum 10 tane polis var kanks.
Kanka kaçman lazım. Ölürsen kaybediyorsun.
Yavuz arabayı hemen getirmen lazım. Bir yerlere araba getirmen lazım. Gelmem lazım hem de.
Dur seni...
Düştüm. Allah düştüm öldüm. Kanka yanlışlıkla oldu ya.
Kaybettik mi?
Kaybettik basit dedi.
Ya da benim devam ediyor mu?
Out of lives dedi kanka. Görev bitti.
Ha yok lan, devam ediyor.
Ha sen devam ediyorsun.
Evet. Aa bitti.
Ben öldüm sadece. Madozu Madrozo House diyor.
Madzoro House'a gitmem gerek.
Adamını bekliyor.
Görev inşallah uzun bir şey değildir. Çünkü sen gittiğin için şu an mal olacağız.
Evet kanka ben de moralim bozuldu şimdi.
Oğlum ben de düşerek öldüm. İkimiz de var ya, polise de ölmedik. Düşerek öldük.
Ben polislerden kaçarken öldüm ya.
Ben de polis çatıya geliyor sandım. Atladım bir anda şeye. E bunu daha önceden verseydi de biz o tarafa doğru kaçarken en azından yapsaydık ya bunu.
Kanka ilk önce polislerden kurtulman gerekiyor. Ondan sonra gideceksin.
İşte giderken kurtulsak ya yani. Bence daha iyi olur.
Öyle bir şey yok.
Nasıl kayıyor araba ya? Yağmurlu hava yüzünden. Koca jip kayıyor be. E biz Mazzoro House'a gidince bitecek mi oğlum? <clears throat>
Gidecek.
Dur lan dur, ne basıyorsun? Bu oyunda yağmurlu havayı sevmiyorum ben ya. Donukluyor bende, donukluyor. Ben nereye gidiyorum aga? Daha gidiyor muyum? Gidip de bir de en yavaş jip falan aldım ya.
Keşke oradan sağa dönseydin ya.
Var mıydı orada yol?
Vardı. Burada da var.
Kanka böyle çıkarsa ama böyle dönülmez ki.
O zaten aynıymış.
Aynı yol olacak ya.
Ama deminki kısaltıyordu bu kanka bayağı da.
Vallahi. E niye çıkmadı lan haritada o zaman?
Hmm. Gördü, oğlum çıktı ben gördüm haritadan. Buradan sağa dön.
Kanka orada sağa dönsem de şey olmayacak ki. Yol burada. E,
Doğru. Buradaymış.
Burada böyle bir ev mi varmış lan?
Tamam, çalmaya geliriz işte. Bitti kankası görevi. İnşallah sana daha fazla para verip bana daha az para vermez öldüm diye.
<clears throat> Ben de şu an sinematiğe girdi.
Kaç K verdi?
Sende sinematik var mı?
Ben de sinematik yok. Ben de para ver dedik.
Ben de şu an bir tane sinematiğe girdi. Geçebiliyor muyum acaba?
Alo.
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 Ne yapıyorsunuz?
İkimizi de eşit vermiş.
GTA 5 görev yapıyoruz.
11K.
Oğlum ben de şu an sinematiğe girdi ya. Bitmiyor hala.
Bende yok. Aa bak.
Evren yayın aç bakalım ya.
Kaç K verdi Evren?
11.
Yani basit görev ya. Mission passed.
Ne yapıyorsunuz?
Görev yapıyoruz ya.
Görev yapıyoruz böyle.
Şimdi buradan görev seçeceğiz herhalde. Senin şu an hangi lobide? Ha tamam. <laughs> Dislike mi verdin lan?
Beğenmedim. Kısa sürdü. Kanka hadi seç.
Aa var bizim dispatch var. Ama şey yapacağız mı?
Dispatch.
Random at hadi random.
Ama dispatch niye bende sadece bir var?
Bende de sadece 6 var. Oğlum yanında da var ya.
Refresh de bakayım bir refresh de.
Refresh deyince yine aynı görevi yapıyoruz.
Hayır. Aa, oğlum refresh yenilemek değil mi ama?
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Ya şu üstteki bak bak bak.
O ref değil oğlum kanka, refresh desin. Sen bir refresh de.
Oğlum refresh ye...
Sen de bir yenilemek yenilemek.
Emin misin?
Aynı görev değil eminim.
Ha iyi tamam. Kanka bir daha bir daha bir daha. Bir daha refresh atamıyoruz.
Kanka bir de hakkımız yok.
Kanka keşke atmasaydık.
<laughs>
Üstte görevler vardı. Bunların hepsi yarış görev değil galiba.
Kanka direkt çık o zaman. Ben yarış marış yapmam.
Free modu alıyorum o zaman. Ya da dur. Çıkıyorum. Bir daha başka bir şey kurarım. Oğlum o yukarıdaki görev güzel gibiydi. Onu yapabilirdik aslında.
Kötüydü kötüydü.
Oğlum banka soyma falan yok mu?
Ne demek? Ne demek kötü? Var da şey ya, hangi görev bilmiyoruz ve şeyden yapılıyor. Nereden yapılıyor bilmiyorum. Leicester'dan yapılıyor olabilir belki. Bir tane banka soyma görevi vardı, o çok güzeldi. Şeyde kurumayla yapıyordun. Mermi geçirmez arabayla. Ve seni kargo bopla alıyorlardı. Kuruyorum Evren bir tane daha.
Kur kur. Visit ATM diyorlar Yavuz bana, bank your cash falan diyor. Keşmeş diyor. Ben bir banka gidelim bakalım.
Neymiş lan?
Banka nerede lan?
Banka mı soyup geleceğim?
Yok la, param varmış herhalde, onu alacağım. Yavuz banka hangisiydi lan?
Böyle rating güzellerde ne var? Kanka ATM'ler var ya, direkt oradan yapabiliyorum.
Nerede var bu ATM'ler?
Yaparsın sonra ya. Atıyorum bir daha invite.
At hadi.
ATM marketlerin içinde falan her yerde var oğlum.
Kes.
Niye olmuyor acaba? Attım.
Ne yapıyorsun lan?
Yo, atamadım. Niye atamadım lan sana davet?
Kanka adam benim peşimden geldi. Oo sen.
Sana invite atamıyorum.
Niye?
My friends diyorum. Atılmıyor. Ha, bir daha attım. Niye olmuyor?
Kanka artık benim peşim. Defender falan diyor kanka, bende bir şeyler bir şeyler. This they kill you 10.
Sen kaç levelsin kanka? Ya az öncekini aldı, buna da alması lazım o zaman. Sana invite geliyor mu? Peki.
Gelmiyor. Ama bir tane bildirim geliyor.
Ne bildirimi geliyor?
Lan oğlum o invade lan. Değil mi?
Invade değil kanka. Invade olsa gelir.
Ha invite. Invade farklı amına.
Invite şey değil mi oğlum?
Kanka polis beni görmüş ya.
LoL'deki.
Ha şimdi geldi ama dur kanka, polis var peşimde. Ama kabul edebiliyor muyum? Edebiliyorum sanırsam. 400 para verir polislerden.
Sol devre millet taradı amına.
Ben mi attım kanka? Ha, tamam. Bende gözükmüyor ya. Oyun bug'a girdi herhalde.
Oyun kötü oğlum. GTA 6 daha iyi.
Üçgen kavşağı burada.
GTA 6 daha iyi bu arada, doğru.
İşte
Oğlum GTA 6'ın İstanbul'da geçmesi iyi olmuş ya.
Değil mi değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Bir de denize de gidiyorlarmış herhalde ama.
Oğlum ama o gün çok mutlu olduyduk ya.
Emin olamadım.
Mesela LoL'e de sıçra hasar vermesi falan geldiydi. O gün bayağı güncelleme geldi.
Tamam boş yapma, geçtik bu boşu.
Seni döverim çocuk. Yine silahla başladık.
Ağlama. Oğlum yine silah. Çok seviyorum öyle. Oğlum sniper mı lan bu?
Kanka helikopter almaya gidiyoruz. Kanka nerede başlattı bizi ya? Bekle şuraya araba çağıralım ya.
Allah Allah yanlışlıkla sıktım.
Buna
Yavuz öldüreyim mi lan?
hasar yemiyorumdur herhalde. Ayağımı vursana bir.
You need something, huh?
Kanka zaten bu silah mermisi yok ki, vuramıyorum bunun için.
One of your rides? Let me know.
Vurdurtmuyor kanka.
It's on the way.
On the way.
Yavuz şurada havuzlu bir ev var. Bana alır mısın?
Tabi tabi alırım.
Ben o eve füze atacağım.
Arabayı getirdiği yola bak amına.
Oh.
Peşinde polis yok değil mi?
Daha yok.
Daha yok <laughs> diyor. Olacak yani, öyle mi?
<laughs> Biraz ana ver. Mesela şu evet ışıklara falan yanıyor. İnsan yok gibi durdu. Benim çok fena eve sıkasım var. Hmm. Sen ne yapıyorsun?
Şu helikopteri işaretleyelim bir. Nerede bu? Oğlum nereye attı helikopteri? Haritaya öbür haritaya atmış.
TP atamıyoruz. Ben TP girdim lan oyun başı.
Tamam, kestik boşu.
Demin sinir oldu ya. Öylesine bir böyle.
<laughs>
Deniz CS LoL falan girebilecek misin sen?
Yiğitan Caner senin arkadaşın benim de arkadaşım bak.
Hayır.
Gireceksin beraber oynayacaksak giremeyecek mi onu?
Yok yok, sağ olun, internet.
Adam girebilse zaten pot bire yapacağız direkt adamla ya.
Senin de ben sana yapmadım mı gerizekalı?
Yok lan adam Yuumi oynayasın vardı diye geçen gün onunla.
Kes. Ağlama. Boş yapma. Aynen.
Oğlum, telefondan oynansa vallahi oynarım ya.
Oynanır lan telefondan Yuumi.
Deniz aslında telefon internetine çok yemez kanka LoL bu arada. Ama page var şu an.
Kanka bilgisayar yok, bilgisayar internet sıkıntı değil.
Page. Ha bilgisayar yok.
Adamın zaten interneti var. Şey yok, bilgisayar yok. Onu satayım. Oğlum ne oluyor?
Yok şimdi ben adam sana çat öldürmeyeyim şimdi. Salak gibi sürüyorsun, adamı öldürmek zorunda kalıyorum senin yüzünden.
Kardeşim neden öyle sürüyorum söyle bir. Seni göreve yetiştirmek için.
Peki bir şey diyeyim, sen de kamera kendi kendine değişiyor mu şu an? Ama sen araba sürüyorsun, sana değişmez ki. Ben de değişiyor. Şunu öldürem mi lan? Geçti. Sola dönmeyeceğim mi? İyi bakalım.
Sakin olsana paşam sen bir ya.
Kanka sana küfür etti bu arada.
Kanka ben bir şey diyeyim mi? Ben bu yolda deli gibi basarım şimdi.
Evet çok iyi basıyorsun kanka. Aynen ha oğlum deli gibi basarsın, saçmalama.
<laughs>
Çok iyi basıyorsun. Hocam ben sıkmadım bu arada.
Evren göreve gidene kadar tüm mermisini bitirdi.
Evren korktun mu lan?
Ha kullandık vallahi Deniz. Ya sen ne diyorsun? Boş yapma ya. Şuna bak şuna.
Az önce makas attım ya adamı, korktun mu an çarpacağız diye.
Bayağı oğlum çok korktum lan öleceğim falan diye.
Dur dur dur.
Fokus diyor. Fokus atıyor.
Sessizce girdi.
Fokus at.
İki tane helikopter var. Ne fokusu ne fokusu ya, gir çal ya.
İkisini de çalacağım. Oğlum öldüm dur lan.
Hemen yakındakini al.
Kanka helikopter kullanmayı bilmiyorum ama ikisini de çalmak zorundayız ne yazık ki.
Yo lan bir tane. Oğlum bir tanesini çalsak yetiyor. Ama ikisini de çal, boş ver.
Kanka hayır o ben kullanmayı bilmiyorum.
O zaman insen oğlum.
Öğreniriz ya.
O zaman gel yanıma.
Öğreniriz lan. Öğreniriz lan kes.
Devam et. Bana çarpma yeter kanka, başka bir şey istemem.
Nereye gideceğiz?
Sarıya sarıya sarıya. Sana kötü bir haber vereyim mi kanka?
Ver.
Yani bu haberi sana vermek istemem ama helikopter silahlı kanka.
Evet kanka biliyorum sıkıyorum zaten. <laughs> Kanka nasıl ileri gidiyor peki?
<clears throat> Kanka W ile Numlock'tan 8'e bas. Numlock tuşların kilitliyse aç. 8'e falan bas. W ile 8 aynı anda bas, hızlıca gidersin.
Bir tane mavi var kanka. Mavi sen misin?
Evet. Oğlum ben yardırdım.
Oğlum insan bekler lan.
Oğlum ben usta şoförüm.
Onun adı iyi tamam.
<laughs>
Kanka harbiden bu arada Yavuz.
Helikopter poloymuş kanka. Ulan ne sürüyorum be. <laughs> Dur yanlayacağım şimdi.
Kanka araba şey var. Araba tutuşu var ondan. Yol tutuşu pardon.
Yol düşüyor, yol düşüyor. Seni bekleyeyim mi?
Beklesene kanka ben bir tık yavaş geliyorum ondan. Arada 8'e basmayı unutuyorum. Sıkacağım diye.
Kanka sıkmasan da şey mi yapsın? Geri döndüm senin için.
Ne izliyorsun beni?
Sen neredesin lan?
İzliyorum.
Alçaktan mı uçuyorsun sen?
Kanka daha çok yüksek mi uçuyorum?
Yüksekten. Ha, yüksektesin, tamam.
Bayağı yüksek mi uçuyorum? Mermisi bitmiyor ya kanka rahatım.
Osurdum.
Devam ediyorum o zaman.
Deniz Allah seni kahretmesin ya.
Devam ediyorum.
Devam et. Buraya Deniz yazacağım.
Deniz ileride bir topçu olursa burayı şey yapacağım. Kesip YouTube atacağım.
Az önce 31.
Futbolcu osuru diye.
Az önce 31 çek.
Biz az önce de Madroza'ya gittik.
Allah seni kahretmesin.
<laughs>
<laughs> Ne dedi o?
Herhalde hatırlamıyorum. Boş ver boş ver. Duymasam da bana.
Az önce 31 çek.
<laughs> Başar amına kodum. Evren bir şey diyeceğim. Helikopteri indirebilecek mi airport'a?
Zaten ben de dedim Deniz nereye gitti dedim Yavuz'a.
<laughs>
Anlamalıydık.
Evren helikopteri indirebilecek mi Sarı'ya?
Öğreniriz.
Ani bir istek geldi evren içime.
Oğlum Sarıyer nerede lan?
Oğlum Sarıyer'e geçmişiz valla. Buldum buldum Sarıyer'i.
Kardeşim Sarıyer Avrupa yakasında. Köprüyü geçince hemen solda.
Evet Deniz'den yine bir şey esprisi.
Helikopter yazan yere mi indirmemiz gerekiyor? H yazan yere mi?
Evet evet. Oğlum Sarıyer değişti kanka.
O zaman. Kanka oraya indireceğiz işte ya. Öbür tarafı Kanka öbür tarafı gösteriyor da
Yavuz Sarıyer değişti bende.
Ya, Sarıyer falan değişmedi.
orada da helikopter var ki zaten.
Sen çok kötü döndün.
Yavuz Eripti kontak diyor.
Aa bir şey oldu.
Kanka sen görev yaptın ben yapamadım ama.
Escort diyor bana. Aa. Kanka bir şey diyeceğim. Uçmaya devam mı edeceğiz? Oğlum.
Kanka keşke tek uçak yapsaydık.
Bir şey diyeceğim. Şey var, hedef var lan.
Helikopterler geliyor onları vuracağız kanka.
Evet.
Ve ben sürmeyi bilmiyorum. Yavuz araba indirip motor indirirsen beraber giriyoruz tamam mı? Uçağa. İnmiyor da kanka anasını sattım ya.
Oğlum şeyi eskortluk yapmamız lazım. Şu şeye bizim yuvarla.
Kanka bunları öldürmüyoruz mu?
Öldür. Ben öldürdüm bir tane.
Sen mi öldürdün onu ben mi öldürdüm?
Ben bir tane öldürdüm.
Kanka ben ineyim mi ya? Tilt olmak istemem.
Devam et oğlum, devam et. Bir şey olmaz.
Kanka süremedim mi?
Bizim bunu öldürtmememiz lazım ama ya. Arkada var bir tane. Nerede o?
Mermi sınırsız mı amına koyayım?
Herhalde kanka baksana sıkıp sıkıp duruyorum.
Aa helikoptere sık.
Kanka öyle. Evren yavaş böyle. CS'de önündeki adam bu sıkamam buna mı sıkacak? Yavuz beni al bak hemen indim uçaktan ya.
Bir dakika, altımda uçak var ya. Onu vurabilmem lazım.
Yavuz bende füze var kanka ben birini alayım.
Helikopter olma amına koyayım.
Ananı satayım. Kanka buna saldırıyorlar ve ben eskortluk yapamadım biliyor musun?
Beni almayacaksın ha.
Kanka bizim adamı öldürüyorlar. Oğlum nasıl alayım?
Bizim adamı kurtaracağız. Oğlum ne bileyim ben ama.
Bir tane daha düşürdüm. Oğlum bizim adamı işte koruyacağız biz o adamı yuvarla.
Evren şey yaz.
Korudum korudum korudum.
Skyfall yaz. Skyfall.
Şey bu. Uçma hilesi. Sen gel bakayım. Çekil. Hadi çekil çekil hadi boş ver.
O arabayı niye aldın ki?
Kanka daha yakın olmam lazım oraya da ondan.
Bir tane sarkama geçiyor ya.
Ben geliyorum yine füze atacağım onları. Ağlama.
Evren AWP'yi aldı.
Tamam bir tane daha indirdim.
Geldim geldim.
Bir tane daha indirdim.
Makasa bak be diyecektim. Drift attı araba kendi kendine. Kanka bu arabanın yol tutuşu yokmuş, drift attı ya.
Ulan kaç tane daha helikopter gelecek ya? Bizimki de olabildiğince alçak uçuyor var ya.
Adam gidene kadar kanka şey olacak. Helikopter helikopter geldi.
Bir tane helikopter kaldı ya. Onu da hallederiz gibime geliyor. Başka gelmezse tabii. O ne lan? Yolda bir tane sıkan var. Ben bizim adamın önünden uçuyorum şu an.
Senin Allah belanı vermesin.
Böyle oyunlar sizi hırsızlığa iteliyor mu?
<clears throat> Çok çok.
Yo.
Ben de az önce Google'dan
Abi hem sıkıp hem adama nişan almak çok zor.
Hem sıkıp hem adamın içine bak. Adamın içine ama nasıl sıkıyorsun?
Ya helikopteri döndüre döndüre nişan alıyorsun ya.
Kanka ben gelemeyeceğim senin yanına sanırsam. Çok hızlı gidiyorsun ya.
Kanka ben bir şey diyeceğim. Tüm hedefleri düşürdüm bu arada.
Oğlum sen benden çok uzaksın kanka zaten. Buraya gelmem imkansızmış.
Kanka ben bizim adama eskortluk yapıyorum şu an ya.
İyi sen uğraş hadi. Ben de burada adam kesiyorum.
Evren Skyfall yazıyorsun.
Kanka olmadı.
<laughs>
İn artık sen de be. Cıvıttı bu da var ya.
Kanka sonuna kadar gidecek sanırsam o yol.
Ama burada bir tane daha airport var. Buraya inecek büyük ihtimalle. Tamam buraya iniyor herhalde ya.
Biraz da polisten kaçmak zorunda kalabiliriz.
Elemanlar da aptal amına. 3 3 3 helikopter, bir helikopteri kovalıyorlar. Havaalanına inmesini bekle. İnsin öyle patlat. Amına koydum sen.
Gerçekten benim üstüme mi park edecek? Çarpışıyoruz lan.
Kanka öldürme de.
Yok yok.
Inferno mu o araba? Inferno mu?
Herhalde. Aynen Inferno. Infernus, Infernus, Inferno değil Infernus oğlum.
Kardeşim.
Deniz ya. Yavuz görev bitti kanka var. Hiçbir şey yapmadım.
<laughs> 16K temiz.
Evren 12 level oldu amına.
Evren iyi kill almış bu el ama ya.
Evren nerede lan ha? Neyi seçiyoruz?
Respect. Kanka biz bunları yaptık ya.
Kanka onları yaptık zaten. Bak şey yapalım. Şu sol altta Pierre var. Ya onu yapalım ya da şu All in the Game'i yapalım. Bence All in the Game'i yapalım. Onu Rockstar yapmış.
Sesini. O zaman onun the game yap. Sen ona basacaksın, ben buna basacağım.
Hangisi gelirse mi? İkisinin de ratingi yüksek ya. İkisinde de okey. İkimiz de farklı görevlere gidiyormuşuz değil mi?
Kanka ağlarım.
Kanka bir şey diyeceğim. Lobi atabilir şu an bize. Ne atma tamam.
Attı.
Hayır hayır lobi atmadı.
All in the game yapıyoruz ya.
Aynen. Güzel ya. Sıkıntı yok. Bunu şey yapmış. Oyunu kendisi yapmış.
Atletico Madrid'e iddia oynadık. Kaleciden gol yemişler amına koyayım.
Penaltıdan. Demin onu izliyordum.
Yanımızdaki bu şey. Arabayla mı gideceğiz yine de? Dibimizdeki şey arabayla gidiyoruz lan Evren.
Ne güzel oğlum, daha kral hareket mi var?
Aa, dur dur lan dur, sıkma oğlum. Lan oğlum niye sıktın?
Kanka.
Kanka niye sıktın?
Kanka sıkmazsak olmaz, savaşacağız bunlarla. İn. İn savaşacağım ben.
Amına koyayım seni. Oğlum.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Sarhoşsun amına koyayım.
Ne oluyor? Kanka benim silah bir tık pompalı tarzı biliyor musun? Benim yakın etmem lazım.
Kim ölmedi lan orada?
Arabanın başını bekleme ki it var, onu öldürmeye gidiyorum şimdi ben.
Bunları silahlarını topluyor mu? O arabayı mı çalacağız biz?
Ben topluyorum. Çaldık bile.
Sarıya git, sarıya git. Kapım kapanmadı ya.
Kapalı kanka.
Önümüze kesin araba gelecek ya. %100 eminim bize saldıracaklar. Saldırmadılar.
Kanka geliyorlar Yavuz. Sağlı sollu geliyorlar hem de. Çete savaşları. GTA San Andreas.
Oğlum arkamızda kaç tane var lan?
Bu arabayı kim sürüyor?
Evren.
Kanka sence?
Belli değil mi? <laughs> Bir de benim sürüşüme laf ediyor ya.
Oğlum bende kasıyor şu an ya. Neyse geldik. La dur sıkma başkasını oğlum, bir şu arabaya getir ya.
Ha pardon, yanlışlıkla oldu ya. Çekil lan sen de.
Arabayı arka tarafına sokacağım bu solumuzdaki motorsport yerine.
Bu nasıl oluyormuş? Ha onu biliyoruz lan.
Şuradan soldan gireceksin işte. Kanka şurada duvar var biliyor musun? Gördün mü?
Kanka adama çarpmayayım diye şey yaptım da.
Size bu görevi veren adam diyordur amına koyayım çalacağınız arabanın diye.
Sinematiğe girdin değil mi sen de?
Evet.
İyi bari tek başıma girmedim sen. Bu kadar mıydı?
Hı.
Bunun
4K verdi lan, para vermedi ama.
ufacık görev verdi lan.
Aynen kanka, Rockstar yaptı, çok güzeldir.
Ne bileyim oğlum ben, Rockstar kur yapmış. Ben mi yaptım? Rockstar yapmış.
Ben seçeceğim.
Chess.
Evren Bey bugün continue derse. Mal bir de hepsine dislike atıyor çocuk ya.
Dispatch 3.
Evren Bey continue.
Yavuz 3 yapmış mıydık biz?
Yaptık. Havaalanından çaldık ya.
4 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 4.
4 4 seçeceğim.
Zaten onu yapmadıydık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz öyle mi?
Tabii. Sonra bir şey yapacağız.